Selam Seyyah Tayfa, yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zamandan beri dış mekan videosu çekmemiştim. Bugün sizlerle beraber kimi mi bulacağız? Elsa'yı. Karlar ülkesindeki Elsa'yı bulmaya gideceğim arkadaşlar. Şu an Elsa ile yazıştım. Zaten konum bilgilerini aldım. Beni nereye götürecek, nasıl bir olay yaşayacağım bilmiyorum ama şu an arkadaşlar gece olduğu için sabaha bekleyeceğim. Gece yola çıkmayacağım biliyorsunuz. Elsa Karlar Ülkesi Kraliçesi ve özel yetenekleri var arkadaşlar. Bakalım Elsa'nın sarayını bulabilecek miyim? Çünkü karlar ülkesi olduğu için arkadaşlar çok soğuktur. Gece de acayip soğuk ve önümüzde bazı tehlikeler olabileceği için gündüz yola çıkacağım. Yanıma da bir kameraman almayı düşünüyorum. Bakalım neler yaşayacağız. Arkadaşlar bu tarz dış mekan videolarını çok seviyorsanız kanala abone olup bildirimleri açın ve bizi takip etmeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki sizler için her türlü zorluğa katlanacağız. Şimdi isterseniz artık yarını beklemeye geçelim. Yani biraz sonra siz seyredeceksiniz ama ben aslında uzun bir saat bekleyeceğim arkadaşlar. Sabah inşallah yola çıkacağım. Bakalım Elsa'nın sarayını bulabilecek miyiz? Hadi bakalım. Şimdi isterseniz Elsa'nın sarayını aramaya çıkalım. Kameramanım Cevat Kelle ile beraber şimdi sizler için nereye geldik? Buz gibi bir dağa geldik. Elsa'nın sarayının olduğu dağ. Manyak manyak işler işte. Gördüğünüz gibi kar yağmış arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Elsa Karlar Ülkesi'nin kraliçesi mi? Evet, sihirli güçleri olan kraliçesi. Etraf bayağı bir karlı. Normalde bahar ayı geldi ama burada hala kar var. Dağları bir gösterir misin kameraman? Evet görüyorsunuz bak karşı dağları. Kameraman gösterebiliyor musun? Aga göster. Tamam, buraya dönebilirsin. Evet kameraman bir merhaba de bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kameramanımız gerçekten çok ama çok deneyimli, tecrübeli. Özellikle bu tarz böyle videolar çekmeye çok alışkın. Uzun yıllardan beri beraber çalışıyoruz. Bak oradan ses geldi. Duydun mu?
Duydum.
Bir bakalım mı?
Bakalım.
Hadi gel. Neyse arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla bir şey yok. Gördüğünüz gibi şurada su falan var. Biz tabii kraliçenin yani Karlar Ülkesi kraliçesinin şu karşı tarafına doğru gideceğiz. Kameraman istersen şimdilik kamerayı bana ver. Ben önden gideyim, sen de arkayı kolaçan et. Evet. Şöyle arkadaşlar bakın. Bugün sizlerle beraber Karlar Ülkesi kraliçesinin yanına doğru gidiyoruz. Bu arada bir şey görürsen bana haber ver. Evet. Arkadaşlar bu nasıl dağlar ben anlamadım. Bu nasıl taşlar lan? Böyle taş daha önce gören oldu mu? He? Bakın şuraya bakın. Çok garip değil mi ya sizce de? Bir saniye. Şöyle biraz kar alayım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok acayip. Ben şöyle bir tane kar alıp kardan adam yapmaya çalışayım. Olaf da burada olabilir. Bu nasıl bir şey lan Olaf? Bakın arkadaşlar taşları falan görüyorsunuz.
Bir tane atalım. Gayet güzel. Evet, aslında güzel bir hava olsaydı daha iyi olurdu. Evet arkadaşlar, şimdi biz Karlar Ülkesi Kraliçesi'nin sarayına doğru gidiyoruz. Şöyle gidelim. Bakalım görebilecek miyiz? Yalnız ben söyleyeyim size, burası antik çağlardan mı kalmış? Kaç yılında kalmış bilmiyorum ama kameramanımın bana söylediği teknik bilgilere göre yıllar önce burası bir okyanus tabanıymış. Tabii böyle kandırmıyorsa, keklemiyorsa <laughs> yani öyle mi aga? Aha, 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 bir şey buldu. Aga bu ne?
Ayakkabı.
Kimin ayakkabısı? Aga.
Çocuk ayakkabısı herhalde.
Çocuk ayakkabısı. Kimin ayakkabısı olabilir bilemiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, bu kraliçenin acaba evi nerede? Tabii kendimi de göstermek istiyorum şöyle sizlere. Arkadaşlar bugün sizler için büyük zorluklara katlanarak kraliçenin, o meşhur Karlar Kraliçesi'nin şatosunu mu artık sarayını mı ne derseniz deyin, bulmaya geldik. Garip garip işler. Bir saniye. Yolu da göstermek istiyorum size arada. Arkadaşlar bakın. Karlar şöyle. Karın kaç metre olduğuna bakın. Bak. Bak aga bak. Ulan burada ne kar var ya. Ulan neredeyse yarım metre kar var aga. Lan ayağım batıyor içine bak. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Bir tane daha basıyorum. Bak içine gömülüyor. Evet, yapacak bir şey yok. Zorluklarda sizler için video çekmeye çalışıyoruz. Onun için bir like atarsanız sevinirim. Bu arada arkadaşlar sesler geliyor ama nereden geldiğini anlamıyorum. Nereden geliyor acaba? Bir saniye. Şurada bir şey var aga. Hemen göstereceğim bir saniye. Arkadaşlar göstermeye çalışacağım tabii gösterebilirsem. Bakın şurada zoomladım. Köy var. Görüyor musun? Köylüler orada neden yaşar ki ya? Bu kadar soğuk, dağlık bir arazide neden yaşamak isterler ki? Arkadaşlar odaklamayı yapayım. Heh. Şimdi isterseniz devam edelim. Ben şuradan şüpheleniyorum. Bir bakalım. Bir saniye. Gidiyoruz. Aga bir saniye şurada. Şuranın arkasında bir şeyler olabilir. Biraz çekinmiyor değilim. Evet, şöyle durayım bir. Kendimi göstereyim. Çok acayip yoruldum. Yorgunluk diz boyu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saatlerdir yürüyoruz. Ama hala Karlar Ülkesi Kraliçesi'nin şatosu mu, sarayı mı, yoksa ne bilmiyorum ama ulaşamadık. Şurada biraz oturacağım ben.
Allah! Allah! Arkadaşlar, Elsa'nın şatosu sihirliymiş zaten. Görmek çok zor. Geldik buralara ama göremedik. Şu an taşın üstünde oturuyorum. Buz gibi bir taş. Sizler için. Bir saniye lan, şurada bir şeyler oluyor. Arkadaşlar bir saniye. Oha! Arkadaşlar Elsa'yı görüyorsunuz şu an. O beni göremiyor ama ben onu çok rahat görüyorum. Arkadaşlar evini bulamadık ama Karlar Kraliçesi'nin kendisini bulduk. Bir saniye, buraya doğru geliyor. Kaç, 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 kaç. Buraya doğru geliyor. Kameraman kaç. Allah. Ayağım. Ah, ayağım. Çok kötü kaydı. Kaç, kaç, arkana bak. Arabaya doğru, arabaya doğru. Araba ne tarafta? Arkadaşlar. Arabaya doğru kaçmamız lazım. Araba nerede lan? Oha, araba bu tarafta. Kaç, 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 arkana bak. Allah. Oh. Arkadaşlar çok kötü. Çok kötü şeyler oldu. Kameraman koş. Abi sen gördün mü?
Gördüm abi, gördüm.
<laughs> Oh, oh, donuyorum. Donuyorum lan. Oh. Çok çok acayip bir video oldu. Ulan ha. Aga bu bizim. Kesin bu bizim farkımıza vardı. Ben arabaya biniyorum. Oh. Bin arabaya bin. Oh. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Gel gel gidiyoruz hadi. Oh. Videoyu kapatıyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.